Bakın Orhan Bey.
Komiser bey.
Bakın komiser bey. Müvekkilim son derece saygın ve başarılı bir iş adamıdır. Anlattığınız olaylarla uzaktan yakından hiçbir alakası olamaz. Zaten gördüğünüz gibi kendisi son derece hasta.
Suç işlemek için sağlığa gerek yok ki. Bu kadar zengin bir adam pis işlerini halledecek başka bir yol bulmuştur. Ellerini niye kirletsin ki? Öyle değil mi?
Müvekkilime isnat ettiğiniz suçlarla ilgili elinizde herhangi bir belge var mı?
Tanık ifadeleri var.
Tahmin ettiğim gibi müvekkilimle ilgili elinizde hiçbir kanıt yok. Bu da demek oluyor ki onu burada hiçbir şekilde tutmaya hakkınız da yok.
Allah kahretsin.
Bakın, müvekkilimin yeğeni Şirin'i korkuttunuz. Ayrıca hasta bir adamı emniyette zorla alıkoyuyorsunuz.
Efendim Sedat.
Müvekkiliniz birden fazla kez kanunlara karşı gelerek toplumun huzurunu bozacak hareketlerde bulundu.
Kanatsız gönderdiler mi? Peki Aylin?
Müvekkiliniz işlediği suçları itiraf edene kadar burada tutmaya hakkım var benim.
Ne mesajı?
Komiser bey, bu odada şu anda kanunlara karşı gelen biri varsa bu da sizsiniz. Eğer hemen gitmesine izin vermezseniz müvekkilim adına size dava açacağım.
Yeter artık yeter. Konuşsana bir adam. Konuş. Aylin nerede? Sevgi nerede? Kaçırdığın çocuklar nerede?
Mehmet sakin ol. Hay Allah'ım ya.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Göstereceğim gününüzü. Mahvedeceğim sizi.
Asıl sevdiklerimi sağ salim bana vermezseniz ben sizi mahvedeceğim.
Tamam doktor bey. Teşekkür ederim. Ah be Mehmet. Ya yapılacak iş miydi bu be?
Ben bir şey yapmadım ki.
Belli. Doktor diyor ki adamın durumu çok ağır. Geceye kalmadan ölebilir. Ya haklıyken haksız duruma düştük. Ben ona yanıyorum. Zaten avukat tepemizde.
Haklı haksız hiç fark etmez. Gerekirse hapse de girerim. Yeter ki ailemi, aileni, sevgiyi kurtaralım.
O iş nasıl olacak? Ha? Daha adamı konuşturamadık. Bir de ölürse aileni, sevgiyi nasıl bulacağız?
Bilmiyorum Orhan, bilmiyorum ama ne yapıp edip onları bulmamız lazım.
Beni tanıdığını kimseye belli etme. Üzülme. Büyük abiyi kurtaracağız.
Gelin.
Mehmet, iyi misin?
Her şeyi mahvettim. Büyük abiye saldırdım. Adamın durumu hiç iyi değil. Belki akşama çıkmaz diyorlar. Bak, eğer bu adam ölürse bir daha ne Aylin'le de sevgiyi bulabiliriz.
Şşş, tamam, sakin ol. Her şey yoluna girecek. Merak etme. Yalnız benim şimdi okula gitmem gerekiyor. Acil bir işim çıkmış. Yolda gelirken aradılar. Gitmeden önce seni görmek istedim.
Tamam, sen git işini hallet.
İyisin değil mi? Değilsen kalabilirim.
İyiyim iyiyim, sen git.
Tamam. Söz veriyorum, işim biter bitmez geleceğim. Hoşça kalın. Orhan Bey, Mehmet size emanet.
Merak etmeyin.
Hay Allah.
Yardımcı olayım. Büyük abinin durumu iyi değil. Ne yapacaksanız bir an önce yapın.
Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Zamanımız kalmadı. Şifacıyı hemen almamız gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.